Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bunallıklı bir video çekmek istedim. <coughs> Pardon. Fıstığımızı kaybettik. Bugün sizlerle birlikte bunu gömeceğim. O yüzden çekmek istedim. Hem de çapkını gömdüğümüzün yanına gömeceğiz. Çıktık dışarı. Hala yürüyoruz. Belki de üstlere çıkacağız. Biraz sopa da almadık ama toprak yumuşaktır diye umuyorum. Kedilerin çıkmayacağı ve fıstığımızı yemeyeceği güvenli bir yere gömeceğim. Daha çok güvenli bir yere gömmem gerekiyor. Şu dağların olduğu yere gömeceğim. Ama buradan çıkmam gerekiyor. O yüzden buradan çıkacağım. Da buradan nasıl çıkacağımı umuyorum. Evet, daha da çıkıyoruz. Bakalım nerede bulabileceğiz bir şey. Bayağı bir burası şey. E, fıstığımızı güvenli ve olumlu bir yere gömmek için bu tarlaya geldim. Ama tarlada da bayağı bir bitki var. Ee, tam nereye gömeceğim? Şuradaki sopayı alalım. Kimse bizi görmüyor sonuçta. Zehirli de böcekler varmış bayağı. O yüzden şunu alalım. Bakalım buraları da tam göm. Neyse burayı bir açalım ilk. Burası da karınca yuvasıymış. Düzgün bir yere gömmek gerek. O yüzden bence şurası tam açık. Burayı gömebiliriz. Gömeceğiz zaten. Bayağı bir açacağız burayı çünkü biliyorsunuz fıstığım benim için çok önemliydi. Aşırı videolar atıyordum bu aralar. Ama maalesef ki fıstığımızı kaybettik. Ve bugün sizlerle benim takipçilerim olduğunuz için böyle bir video çekmek istedim daha doğrusu. Shorts videosunda zaten fıstığımızı kaybettiğimizi çekmiştim. Ama maalesef ki fıstık artık cennette. Siz de bunları çok iyi biliyorsunuz. Fıstığı şöyle güzelce bırakalım. Onu zaten çok seviyordum. Bayağı bir hem de seviyordum. Hala da taşla açmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki burada kediler bayağı var. Hatta bakın şöyle ormanlık bir alandayız. Bizim yani fıstığı burada gömmemiz doğru bir karar olduğunu düşündüm. Ve sizlere de bunu paylaşmak istedim.
Bayağı bir gömeceğiz. Kediler biliyorsunuz ki burada çok şey yapıyor. Hala çıkaramadım bile. Bayağı bir yoruldum yani. Ayaklarım acımaya başladı. Oturuyorum ya şu an. İki dakika dinlenelim. Hem de size şöyle göstereyim. Bir, ben buradan yukarı çıktım bayağı. Zaten burası bir tarla bayağı bir. Baksanıza morullar falan var. Ve ben çok ağladığım için bu ses biraz bulanık gelebilir. O yüzden gerçekten özür dilerim ama bugün böyle bir video çekmek istedim daha doğrusu. Ama hala bekliyorum. Bakalım bu kadar derinlik fıstığa yetecek mi? Yetecek. Evet arkadaşlar, fıstığımız artık son yolculuğuna uğurlandı. <coughs> Gerçekten bize yorum yapan ve başın sağ olsun diyenlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Ve yani bugün günüm berbat geçti. Fıstığımı kaybettim. Daha önceden de çapkını kaybetmiştim biliyorsunuz. Yakından takipçilerim gerçekten beni iyi bilir. Ve görüşmek üzere.